Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün beraber Java'da en çok kullanılan string metotlara bakacağız. İsterseniz başlayalım. Vermiş olduğumuz value değerini string metotlarla işleyip dönmeye çalışacağız. İlk metodumuz toUpperCase. ToUpperCase string ibaredeki tüm karakterleri büyük harfe çevirmemize yarıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bunun tam tersi toLowerCase. Bu da bütün karakterleri küçük harfe çevirmemize yarıyor. Görmüş olduğunuz gibi. CharAt. Burada vereceğiniz değer indeks değerine eşit oluyor. String ibaredeki hangi indekse denk geliyorsa o karakteri dönmemize yarıyor. 1 veriyorum. Sıfırdan başladığı için bir O'ya denk geliyor. Bize O karakterini dönecek. Görmüş olduğunuz gibi. Bir diğeri concat. Concat string ibareleri birleştirmemize yarıyor. Bir boşluk bırakıyorum. Buradaki string ibare ile bizim metoda gönderdiğimiz string ibareyi birbiriyle birleştirdi. Yani sonuna ekleme yaptı. Contains içerip içermediğine bakıyor. Mesela büyük D veriyorum. Boolean bir değer döndürüyor. İçeriyorsa true değerini döndürüyor bize. Split var. Split string ifadedeki değerleri belirtmiş olduğunuz regex'e göre ayırıp bir array'e atıyor arkadaşlar. Bu array'i de burada yazdırabilmek için stream'den yararlanacağım. Regex'in boşluk olsun. Limitim de eksi 1 olsun. Yani tüm boşluklar bitene kadar ayırsın. Sonra da toList yapsın. Görmüş olduğunuz gibi boşluk görünce ayırdı ve bunları işledi arkadaşlar.
Bir diğerim ends with, yani string ibarenin bittiği değeri söylüyor. Mesela neş diyelim. Neşle mi bitiyor? Görmüş olduğunuz gibi boolean değer döndürüyor. True. Şey de verebilirsiniz. Tek bir karakter. Gene aynı şekilde bunun start with'i var arkadaşlar. Buna da aynı şekilde Doğan verebilirsiniz. True. Şuradaki yumuşak G'yi kaldırdığımda boolean olarak bana false değerini döndürecektir. Trim başta ve sondaki oluşan boşlukları kırpmaya yarıyor. Bir nevi kullanıcı odaklı. Son kullanıcı bize gönderirken başında ve sonunda boşluk göndermesini engellemek için kullandığımız bir araç. Yani şuraya ne kadar boşluk atarsanız atın, gene aynı değeri bize döndürecektir. Yani şu başta bırakırsam biraz daha anlamlı olacaktır. Gördüğünüz gibi şunların hepsinde boşlukları verdi. Yani trim olarak işlediğimde baştaki boşlukları aldı. Substring var. Bu da string değerimizdeki belirli bir indeksten sonrasını veya belirli indeksler arasındaki değerleri almamıza yarıyor. O yüzden ikisini de aynı anda yapacağım. Birincisine beginning indeksine 3 veriyorum. Yani 3 dahil sonrasını al. 1, 2, 3, sıfırdan başlıyor biliyorsunuz. 0, 1, 2, 3, 3 dahil. Yani şurayı al. Bana bura lazım demeniz için bu. Veyahut iki indeks arasındaki değeri almak için 0 ile 4 vereyim. Bunda da 0 dahil, 4 dahil değil olacak şekilde 0, 1, 2, 3, 4 dahil değil. Bunda da doğa dönecek. Yani birincisinde an güneş, ikincisinde doğa dönecek şekilde biz string'in içerisinde bizim için gerekli olan yer almak istiyorsak bunu kullanabiliyoruz. Bunda substring ile birebir aynı işlemi yapan subsequence var. Yani 0,4 vereyim. Gene benim için doğayı dönecek. Ama bunun tek farkı dönüş türü char sequence. Value nokta length var. Length de bizim için uzunluğunu alıyor. Bu daha çok for yapılarında tercih ettiğimiz bir kullanım. 11'miş.
Equals stringlerin birbiriyle eşitliğine bakıyor. Gene boolean bir değer döndürüyor. Görmüş olduğunuz gibi true değerini döndü. Replace bizim için eski değerle yeni değerin yerlerini değiştiriyor. Doğan değerinin yerine git bu değerle değiştir demek için kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki Doğan değeri artık bununla değişti. Replace all var. Bu da string değer içerisindeki görmüş olduğu mesela bütün D değerlerini küçük d ile değiştirsin. Değiştirdi. Şuraya da bir tane D vereyim. Görmüş olduğunuz gibi onu da değiştirdi. Replace first var. Bu da sadece ilk değeri döndü değiştirmemize yarıyor. İlk gördüğü yerde değiştiriyor. Sonrakileri ellemiyor. Yani baştaki D'yi değiştirecek. Şuradaki D'yi ellemeyecek. Görmüş olduğunuz gibi birinci D'yi küçük d ile değiştirdi. Replace etti. İkincisini değiştirmedi. Bir diğer metodum compare to. Bu da iki string ibareyi birbiriyle karşılaştırıyor. Yalnız alfabedeki sırasına göre. Değer aynıysa da bize 0 döndürüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aynı. Alfabedeki sıra olduğu için büyük D ve küçük D'nin yerleri birbirinden farklı. Bunu da ignore etmek için şöyle yapmışlar. Compare to ignore case. Yani şunu verdiğimde de benim için 0 değerini döndürecektir. Görmüş olduğunuz gibi. Value of var. Bu da girmiş olduğunuz değeri string olarak value'sunu alıyor. Mesela 5.5 deyip bunu string olarak alıyor arkadaşlar. Genel olarak benim önemli gördüğüm string metotlar bunlardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.